Aa, Nazif, senin asıl vazifen okuldan sonra başlayacak. E, misafirlere lokumu sen tutacaksın. Öyle değil mi Nazif?
En tatlı görev seninki Nazif.
Benim vazifem ne Valide Sultan?
Yakışıklı oğlum benim, günaydın.
Günaydın.
Senin vazifen mutlu olmak. Feride'yi de mutlu etmek bugün.
İnşallah.
Görüyor musun baba? Sabahtan beri bize fırça. Abime gelince bal kaymak vallahi.
Uğraşmayın oğlumla, gün onun günü. Hadi çayı getirin de bir an evvel şu kahvaltı faslı bitsin.
Ben getireyim.
Yumurta yok mu bugün?
Nereye? Eve mi? Eksiği gediği bitmedi mi yoksa?
Bir iki noksan var halledilecek. Ancak önce Mehmet Sayın Bey'e gideceğim. Mahkemeden beri telefon açıyorum. Telefonlarıma çıkmıyor. E, düğünümüz gecikmediyse onun sayesinde. Gideyim bir teşekkür edeyim de boynumdaki vebali çıkartayım diyorum.
İyi düşünmüşsün. Tabii konuşmana müsaade ederse.
Hakkım var baba. Ne zaman yüz yüze gelsek bir araba fırça yiyorum. Ama olsun. O sevdiğim kadının babası. Ne laf derse, ne tavır gösterirse hepsi başımın üstüne. Yeter ki Feride'mi üzmesin.
Bugün senin günün Mahir. Bırak ben gideyim. Biz iki baba karşılıklı oturur konuşuruz. Belki daha tesirli olur ha? Sen de evin işine gücüne bakarsın. Ha? Hadi.
Peki baba. Sen nasıl dersen. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ha Kadir, işin bitince dükkanın önünü sulayıp süpür koçum. Toz toprak kalkmasın.
Tamam usta.
Damat bey, günaydın.
Günaydın Sadıcığım.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Vallahi bir koşturmaca ki sorma. Annem herkese görev dağıttı. Ben de eve bakacağım.
Ben beş tepsi baklava siparişini verdim. Az diyorsan eklettireyim.
Yeter kardeşim, sağ olasın.
Sadıç çerezimiz hazır. Tavukları benim hanım hallediyor. Bunların dışında bir isteğin, bir dileğin varsa söyle bak. Akşama nevalemizi de hazır ettim.
Canın sağlığı Sadıcığım. Çok şükür. Ne dilersek hepsi yerine geliyor.
Çok şükür be kardeşim. Sen şimdi kendi evimize geçiyorsun değil mi?
Aklımda bir iki bir şey kaldı, onları halledeceğim.
Tamam. Bir şey olursa seslenirsin.
Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım gelin hanım. Dün gece sabahladım, boyayı bitirdim. Gelip bir teftiş etmen lazım.
Aşk olsun Mahir, niye tek başına uykusuz kalıyorsun? Haber verseydin yardıma gelirdim.
Biricik zevcemi düğünden önce yoracak halim yoktu herhalde. Hadi, evin daha çok işi var. Sen bir an evvel şu boyayı tasdik et ki diğer işlere de girişeyim. Yoksa düğüne kadar zor biter.
Tamam. Siz nasıl arzu ederseniz damat bey.
Hoş geldin Mahir. Gelsene içeri.
Çok sağ olun. Ben müsaadenizle Feride'yi kaçırmaya geldim.
Müsaade sende. Zaten yakında temelli alacaksın elimden.
Gidebiliriz. Ha anne, bak sakın eşyaları tek başıma toplayacağım diye uğraşma, tamam mı? Akşama yorgunum deme sakın.
Merak etme. Hadi gidin bakalım.
Allah'a ısmarladık.
Çok merak ettim, nasıl oldu acaba?
Gel bir kendin bak.
Kuruyunca oldu mu? Tuttu mu istediğim renk?
Bence oldu. Buyurun. Nasıl? İstediğin renk olmuş mu?
Çok sarı Mahir.
Sen seçtin Feride. Sen ne istediysen ben onu yaptım.
Hayır, ben biraz beyaz da katalım demiştim sana.
Kattım ya Feride. Boyanınca böyle çıktı.
Çok sarı değil mi?
Bence güzel.
Bence değil. Çok sarı. Limon gibi.
Sen gel bakayım. Ben sana bir de yatak odasının rengini göstereyim. Bakalım onu beğenecek misin? Gel buraya gel. Bu kutuyu da getirdim.
Tamam. Mahir, biz iki gün sonra burada mı yaşayacağız?
Evet. Sarı duvarlı evimizde.
Rüya gibi geliyor. Biri mi gelecekti?
Yo.
Bizim de bir katkımız olsun istedik. Tabii kabul ederseniz.
Çam sakızı çoban armağanı.
En güzel armağan yüreğiniz bana. Buyurun, hoş geldiniz. Dur Feride. Buyurun, buyurun. Gel Zeki. Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Mahcup ettiniz. Buyurun. Sağ olun.
Allah sizi bir yastıkta kocasın.
Allah razı olsun. Düğünü yapalım, sonra yemeği bekliyorum ha.
Sağ ol.
Sağ olun, Allah razı olsun. Amin. Amin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Sağ olun. Amin.
Kına bir bitsin. Yarın yerleştirmeye yardıma gelirim ben.
Tamam beklerim.
Bir şeye ihtiyaç var mı kardeşim?
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Yenge.
Sağ ol İsmet. Ya ne güzel insanlarsınız siz.
Hepsi benim canım. Hepsi kardeşlerim. İşte insanın en büyük zenginliği bu Feride. Sevdam.
Hı.
Bence ufak ufak toparlayıp çıkalım. Geç kalmayalım. Yoksa annemin içindeki cadıyı görürsün. Vallahi hiç tavsiye etmem.
Ay tamam.
Hadi. <laughs>
Mahir sence babam gelecek mi?
Daha önce umutsuzdum. Ama şimdi ne bileyim adliyeye geldiğinden beri acaba diyorum. Ama sen umutlanma sevdiceğim. Gelirse sürpriz olsun. Gelmese de canı sağ olsun. Ellerine sağlık Hasan Usta. Bıçak gibi olmuş. Bu takımla film artisti gibi olacağım sayende.
Ne demek Mahir'cim? Sen zaten öylesin.
Damadın moralini yüksek tutalım diyorsun yani. Akşama bekliyorum. Yengemi de getir muhakkak.
Aa, oğlum sen bu takımı bu gece giymeyeceksin değil mi?
Hasan abi, artist gibi olacağım deyince sen ciddiye aldın galiba. Benim nişanda ayrı, düğünde ayrı giyinecek halim yok. Elbette bunu giyeceğim.
Hayda.
Merak etme. Temiz giyerim, ikisine de giyerim. Hadi akşama görüşürüz.
Hadi güle güle.
Ellerine sağlık.
Buyurun.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Senin için. Böyle utanıyorsun ya.
Ama ne yapayım, utanıyorum.
Hep böyle kal. Artık utanabilen insan kalmadı. Çocuklarımız da böyle olsun. Ara hayal sahibi olsunlar. Bizden azalmasın, çoğalsın Feride.
Biz dışarı çıkıyoruz. Misafirler gelmeye başladı. Ben size haber vereceğim çıkın diye.
Tamam anne.
Maşallah, kırk bir kere maşallah.
Of çok heyecanlıyım.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun.
Darısı Songül'ün başına Nazif abi.
Sağ olun. Buyurun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun.
Hoş geldiniz. Gelinim bir güzel olmuş ki. Ay nazar değmez inşallah.
Oğlum koşturmayın.
Ah Kerime Hanım. Ah, hoş geldiniz Kerime Hanım.
Ay, daha önce hazırlanamadım. Ferideler daha inmedi değil mi?
Yok yok inmediler.
Hayır. Buyurun sizi şöyle alalım.
Ayten, Mahir'in kaynanası bu mu? Ay ne süslenmiş kız o öyle.
Çok kalabalık galiba aşağısı.
İstersen çıkmayalım.
Annem gelsinler dedi. Ah.
Ha.
Songül, nasıl görünüyorum? Saçım, makyajım falan nasıl olmuş? Harika görünüyorsun.
Ben söyleyince inanmıyor da.
Şey, bütün misafirler geldi mi? Babam, o geldi mi?
Feridem, istersen biraz daha bekleyelim. Hemen çıkmamız şart değil.
Yok, çıkalım artık. Zaten burada otura otura dilim damağım kurudu.
Sen nasıl istersen Sevda. Abicim, anneme söyle, geliyoruz biz.
Tamam.
Gel bakalım.
Geliyorlar.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni
Kemal? Yasin nerede? Arabayı mı park ediyor?
İş çıktı yenge.
görünce.
Ama gelir şimdi.
İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden?
Hadi dans edelim.
Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun?
Kemal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yoksa açık söyle, hiç mi
Yasin oğlum nerede?
Bir iş çıktı Nazif baba.
sevmiyorsun?
Ama gelir birazdan.
Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi?
Ayten Hanım, ben Yasin'in mesai arkadaşıyım.
Keşke görmeseydim gülen
Evet, tanıyorum sizi.
Size bir sual soracağım.
gözlerini. Biliyorum sen de seviyorsun.
Necdet Bey'le ilgili.
Anladım çapkınca naz ediyorsun.
Bu Sinan Bey öldüğünde, bir hafta kadar önce.
Evet, hatırlıyorum. Mahir götürdükleri gün.
Necdet evde miydi o vakit?
Aa, tabii evdeydi. Bayağı geç kalktı. Sonra acele bir işim var dedi. Allah sizi inandırsın, kahvaltısını bile yarım bırakıp çıktı.
Saat kaçta çıktı evden? Biraz düşünün isterseniz.
Yok, düşünmeme gerek yok. Ee, ben doktora gidecektim. Birlikte gideceğiz zannettim. Ama o benden evvel çıktı. Ee, on bir gibi çıktı.
Emin misin abla?
Tabii eminim.
Sağ olun. Rahatsız ettim eğlencenizde.
Yok. Zaten bana pek eğlence sayılmaz.
Bu gece hem nişan yüzüklerinizi takacağız, hem de kınamızı yapacağız.
Müsaade eder misiniz?
Hay hay. Buyurun.
Ömür boyu yüzünüzden tebessüm eksik olmasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum,
Kaynanası, gelin kızımız elini açmıyor.
Niye öyle diyorsunuz? Açıyorum ben elimi.
Sus gelin kızım, adettendir el açılmaz. Nazla naz. Kaynanası, vallahi da açmam da açmam diyor.
Açmazsa açmasın benim tatlı, nazlı gelinim. Dünyalar feda olsun ona.
Kızım, kızım. Fazla yakma, iz yapar. Yarın mesain var.
Aa, anne, bir şey olmaz tamam.
Kınan kutlu, dilin tatlı, ayağın uğurlu, hayatın hep mutlu olsun inşallah.
Müsaadenizle.
Müsaade sizin, şeref verdiniz.
O şeref bana ait.
Mutlu ettiniz bizi, çok sağ olun.
Haddimi aşıyorsam affedin ama neden affettiniz efendim? Buraya neden geldik?
Ne kadar mutlu oldular değil mi?
Evet. Sayenizde.
Evet, sayemde. Bu son mutluluklarının da sebebi benim. Herkes dönüp bugünü, bu anı hatırladığında akıllarında sadece benim yüce gönüllülüğüm kalacak. Böylece Mahir'in ölümünden dolayı beni hiç kimse suçlamayacak. Hiç kimse, hiç kimse.
<laughs>